Arkadaşlar merhabalar. Ee, sizlerle bugün Sağlık Bilimleri Üniversitesi ve Milli Savunma Üniversitesi'ni tanıyacağız. Ee, Milli Savunma Üniversitesi ile ilgili e, kısımlarını daha çok e, paylaşacağız sizlerle. E, merak eden arkadaşlarımız var. E, şimdi takip edemediğiniz noktalar var. Bana sormak istediğiniz şeyler de e, bana bireysel olarak sorabilirsiniz. Şimdi e, sizde, sizlere Milli Savunma Üniversitesi'ni tanıtayım. Öncelikli olarak nasıl oluyor, süreç nasıl işliyor? Onları bir konuşalım. <clears throat> Şimdi e, Milli Savunma Üniversitesi e, şöyle e, süreç işliyor. E, M S Ü sınavına giriyorsunuz. M S Ü sınavından sonra tercih aşamaları ve tercih işlemleri oluyor. E, ondan sonra e, seçim aşamaları, çağrı işlemleri, e, seçim aşamaları ve aday yerleştirme işlemleri e, sırasıyla ilerliyor. E, Mart'la, yani bu geçen seneki sunum e, aşağı yukarı Mart gibi e, Ö S Y M e, sınavı oluyor. E, geçen sene bir ertelenme oldu. Haziran'a falan e, ertelendi ama genellikle Mart aylarında e, sınavlar oluyor. Milli Savunma Üniversitesi sınavı oluyor. Aynı T Y T gibi e, sorular oluyor. Sorular T Y T'ye yakın oluyor. Sadece tarih ve coğrafya kısımları biraz daha bilgi içerebiliyor. E, sosyal kısımlarında sadece küçük bir bilgi olabiliyor. <clears throat> E, başvuru e, bu çok değişmedi. Geçen sene de değişmedi. Ocak'ta başlıyor. Şubat'ın işte ocağın başında başlıyor. Şubat'ın başında bitiyor, biten şekilde değişe, değişiyor. E, daha önce Ö S Y M'de bir kaydınız yoksa bunun için on ikinci sınıf olmanız gerekiyor. on ikinci sınıf veyahut e, mezun durumunda olmanız gerekiyor. Ee, daha önce Ö S Y M'de kay-, Ö S Y M'de kaydınız yoksa e, kayıt oluşturmanız gerekiyor. Başka ekstra bir durum yok. Ee, geç başvuru, bu da çok şey değil, şu anlık acil bir şey değil. Arkadaşlar burada e, iki bin veyahut iki bin bir doğumlu, bu geçen seneki sunum, e, tekrar hatırlatayım. E, harp okulları için e, iki bin bir doğumlu, e, Astsubay Meslek Yüksek Okulları için iki bin doğumlu ve üstü olmanız gerekiyor. Yani şöyle söyleyeyim, e, maksimum e, yirmi yaşında e, veyahut yirmi bir yaşında olmanız gerekiyor burada. E, harp okullarında kadın ve erkek adaylar e, yerleşebiliyor. Ama astsubay meslek yüksek okullarında sadece erkek adaylar yerleşiyor. Yani burada bir ayrım var. E, dikkat edin. Yani astsubay meslek yüksek okullarına iki yıllıktır bunlar. E, sadece erkek adaylar yerleşiyor. Harp okulları dört yıllık olanlar oluyor. Onları da sizlere tanıtacağım. <clears throat> Tabii sizler Fen Lisesi'nde olduğunuz için harp okullarına yerleşmeniz daha kolay oluyor. Yani iki yıllıklar, yani herkes aşağı yukarı üç aşağı beş yukarı yerleşebiliyor. Ee, iki bin on Harp Okulu veya Astsubay Meslek Yüksek Okulları için bu e, iki bin on dokuz iki bin yirmi yılında lise ve denge okullarından mezun olan veyahut iki bin yirmi bir yılında mezun olacak olan öğrenciler başvurabiliyor. E, şehit ve gazi yakınları, çocukları daha doğrusu yakınları dediğimiz şey, e, çocukları sınav ücreti ödemeden e, sınava girebiliyorlar. E, <clears throat> M S Ü arkadaşlar, M S Ü'ye girdim, kazandım, yerleştim olmuyor. Sadece ikinci seçim aşamalarına çağrı işlemleri için şey yapıyor ve size orada başka bir, bir işinize yaramıyor. Yani M S Ü'ye girdim, işte tüm puanlar öyle değerlendirilecek. Hayır. M S Ü sadece sizi çağıracaklar. Yani bir tercih listesi oluşturuyorsunuz. O tercih listesinde zaten dört tane şey var. Daha doğrusu üç tane e, harp okulu var. E, Kara Harp Okulu, Hava Harp Okulu ve Deniz Harp Okulu var. Yani siz bir tane tercih ettiniz diyelim ki ya da iki tane tercih ettiniz. O tercihlerinizin arasında e, kimin puanı yüksekse onlar çağrılıyor. E, çağrılan, çağrılma şeyleri de şöyle oluyor. Üç katı kadar çağrılıyor. E, orada ele, eleyerek eleyerek işte e, istedikleri kişi sayısını elde ediyorlar. E, <clears throat> Bu belki daha önce bir problem vardı. Her lisedekiler e, buraya giremiyorlardı. Herhangi bir şekilde yani e, hangi lisede mezun olursanız olun e, bir sorun teşkil etmiyor. E, bu bir kılavuz var. E, aday belirleme sınavı ve askeri öğrenci temini kılavuzu var. Biraz ayrıntılı bir kılavuz. E, ben bakmıştım ona. E, yani düşünen arkadaşlar varsa ve kafalarında soru işaretleri varsa e, kendileri de inceleyebilirler. Bana da danışabilirler. Biz de yardımcı olmaya çalışırız. İlla ki unuttuğumuz noktalar vardır. Biz de bakarız. Şimdi arkadaşlar e, dediğimiz şey T Y T ile aynı oturum. Yani şöyle e, sosyal Türkçeden kırk soru, sosyalden yirmi soru, matematikten kırk soru, fenden yirmi soru olarak e, geçiyor. Ama e, hesaplamalar tamamen farklı. Eğer sayısal alandan tercih yapacaksanız burada matematik ve fenin puan düzeyleri daha yüksek oluyor. Yani matematiği dikkat ediyorsanız sayısal alandan tercih yapıyorsanız ki büyük bir ihtimal sayısal alandan, yani ya sayısal var ya eşit ağırlık var. Sözel alan yok. Ee, <clears throat> sayısal alandan tercih yapacaksanız işte e, burada e, matematik ve fenin e, puan değerleri daha yüksek oluyor. Haliyle şöyle bir şey, puan, fenin sayısı, fenin soru sayısı az olduğu için de e, fenin bir soru değeri e, M S Ü için çok daha avantajlı oluyor. Onun için sınava girdiğiniz zaman sosyali, hocam ben sosyali çok iyi yapamadım ama matematik ve feni çok iyi yaptım dediğiniz zaman yani bir problem kalmıyor burada.
Eşit ağırlık alanını tercih ediyorsanız yüzde otuz beş e, Türkçe, yüzde otuz beş matematik, yüzde on fen, yüzde yirmi sosyal olarak değerlendiriliyor. E, bilginiz olsun. Genel dediği şey de M S Ü genelde burada sadece normal e, T Y T olarak algılanıyor. Bu sadece şey için oluyor. E, iki yıllıklar için oluyor. E, şimdi arkadaşlar harp okullarına yerleşmeniz için iki bin yirmi bir T Y K S'ye başvuru yapmanız gerekiyor. Ben başvuru yapmadan, yani iki yıllığa yerleşmeyi düşünüyorum ama T Y T'ye girmeden ben buna yerleşeyim şansın yok. Kesinlikle başvuru yapman gerekiyor ki seni çağırsınlar. Böyle bir şartı var. Yani ve e, puanlar değerlendirmelerde de zaten onlar geçerli oluyor. E, Astsubay Meslek Yüksekokulları için de aynı şekilde başvuru yapmış, ücreti yapım, yatırmış olmaları gerekiyor. E, bunu zaten söyledim. Şimdi meslek yüksekokulları, harp okulları tercihleri aşağı yukarı Nisan ortası, işte Mayıs başı gibi oluyor. E, Milli Savunma Bakanlığı'nın personel temin nokta M S B'den başvuru yapıyorsunuz orada. Sadece tercih yapıyorsunuz. Ekstra bir şey yok. Orada zaten e, yani kafanıza takılan bir şey olursa zaten sorarsınız bana. E, şimdi orada aday değerlendirme puanı e, elde edilecek. Yani tercih öncelikleri ve aday değerlendirme puanları çok önemli olacak. Ek yerleştirme sürecinde tercih sırasında bakılmaksızın tercih arasında bulunan herhangi bir okula yerleştirilebilirsiniz. Eğer siz isterseniz, yani ben istemiyorum vazgeçtim, hiçbir sorun yok yani. Şimdi e, ya bu biraz ayrıntılı bir bilgi. Buna çok gerek yok. E, Bando Astsubay Meslek Yüksekokulları için, yani e, bu müzikle alakalı bir e, alan. Erkekler sadece başvurabiliyor zaten buna. E, yani güzel sanatlar ve konservatuvar liselerinden başvurabilirsiniz. Normal diğer liselerden de başvurabilirsiniz. Ekstra farklı bir şey yok. Yetenek sınavıyla alıyor. Yani T Y T'ye girmeniz gerekiyor, evet. Ama yetenek sınavıyla alıyorlar. Şimdi Kara Harp Okulu e, sayısal puan ve eşit ağırlık puanı, e, Deniz Harp Okulu sayısal puanı, Hava Harp Okulu da sayısal puanından alıyor. E, ikinci seçim aşamaları yirmi dokuz Haziran, yani Haziran Temmuz arasında e, oluyor. İkinci seçim aşamalarında ne gerekiyor? Şimdi evraklar, yani istedikleri işte sağlık evrağı, ıvır evrağı, zıvır evrağı, bir, bir sürü evrak istiyorlar işte. Onların olması gerekiyor.
E, fiziki değerlendirme yapıl-, yapılacak. E, kişilik değerlendirme testi, fiziki yeterlilik testi, psikomotor testi, e, mülakat, e, sağlık muayenesi, öğrenci seç-, e, seçme uçuşu ve intibak eğitimi. Şu kırmızı ile yazılan şeylerde psikomotor testi ve e, öğrenci seçme uçuşu. Bunlardan birinde kalmanız halinde yani ya da e, herhangi bir şekilde olumsuzluk yaşamanız halinde direkt eleniyorsunuz. Yani mesela e, fiziki yeterlilik testinde e, nedir? İşte boyunuz, e, boy şartı vardı bir altmış üç de sen çıktın. E, yani bir altmış beş boy şartı vardı da e, işte sen çıktın bir altmış altı. Yani acaba e, sınırda kalır mıyım boydan kaynaklı? Öyle bir şey yok gerçi de. Yani onlar e, çok önemli oluyor. Yani eğer elenirseniz buradan eleneme, direkt elenme durumunuz olabiliyor e, öğrenci seçme uçuşunda. Ve intibak eğitimi oluyor. Yani intibak eğitimi şöyle bir şey. Bir ay gidiyorsunuz eğitime. E, yani bunlar tüm aşamaları geçtikten sonra tüm aşamaları geçtiniz. İntibak eğitimini alıyorlar sizi. İntibak eğitiminde e, eğer e, baktınız ki askeri e, şey şartlar size uygun değil e, ve onlar da baktılar ki size siz, sen buraya uygun değilsin. Bu intibak eğitiminde de elenme durumunuz olabiliyor. Aynı şekilde Bando Astsubay'da da e, müzik ve yeteneği e, yetenek e, testi istiyorlar. Bundan kaldığın zaman zaten otomatikman kalıyorsun. E, diğer e, yani harp okulları e, süreç bu şekilde oluyor. Mülakat, sağlık muayenesi gibi süreçleri mevcut. Şimdi adaylar tercih ettikleri okula aday değerlendirme puanları ve tercih sıraları dikkate alınarak yerleştirilirler. Şimdi aday değerlendirme puanları nasıl oluşturuluyor? Onu söyleyeyim. Şimdi harp okullarında e, iki bin yirmi iki bin yirmi bir daha doğrusu sizde Y K S, A Y T, T Y T, A Y T'ye girmeniz gerekiyor. Bunun e, bu yani yüzde otuz üç, yüzde otuz üç, yüzde otuz üç şeklinde değerlendiriliyor ona göre yani. E, T Y T, A Y T'ye çalışmanız gerekiyor. Onun için şimdiden yapıyorum bu bilgilendirmeyi. Daha sonra yani bunlar açıldığı zaman, e, şeyler, tercihler açıldığı zaman tekrar sizlere bilgilendirme yapacağım. Yani isteyen öğrenciler olması halinde şey yapıyorum. Ee, Y K S puanı, fiziksel yeterlilik testi yapılıyor ve mülakat yapılıyor. Ee, eğer e, meslek yüksek okullarını tercih ediyorsanız, meslek, meslek yüksek okullarında T Y T puanı yeterli oluyor. Ya burada hiç M S Ü sınavından bahsettik mi? Hayır. M S Ü sınavı sadece orada mülakatlara, şeylere girme, yani fiziksel yeterlilik testi, mülakattır, ıvırdır, zıvırdır, onlara girmenizi sağlayacak şey. Ee, o da aşağı yukarı e, geçen sene dört yüz küsürlerdeydi Hava Harp Okulu. Genellikle Hava Harp Okulları e, en yüksek kapatan oluyor. Bilginiz olsun.
E, Bando Astsubay Meslek Yüksekokulu'nda da aynı şekilde Y K S puanı gerekiyor ama burada müzik yeteneğini bakıyorlar. E, normal mülakat dahilinde mülakat da var. Ayrıca müzik yeteneği de mevcuttur. Şimdi e, ek yerleştirme sürecinde kadar yerleşmemiş durumdaki adaylar bu süreçte tercih sıralarına bakılmaksızın tercihleri arasında herhangi bir şeye yerleşebilirler. Böyle de bir şey var. Bunlar ayrıntı bilgi. E, ayrıntı bilgilere sizi bo- boğmak istemiyorum. E, evet. Şimdi diğer asıl bilgilendirme yapacağım kısma geçelim. Milli Savunma Üniversitesi nedir? Ne içeriyor? Harp okulları. Ne var harp okulları içerisinde? Kara Harp Okulu, Deniz Harp Okulu ve Hava Harp Okulu var. Meslek yüksek okullar var. Bunlar iki yıllık. E, Hava Harp Okulları da beş yıllık. Yani dört yıllık normal eğitim, bir yıl zorunlu İngilizce hazırlık. Ha İngilizce e, mülakat sınavını, yani İngilizce e, hazırlık sınavını geçersen direkt bölüme başlayabiliyorsun ama beş yıldır bu bölüm. E, meslek yüksek okulları iki yıldır. E, Kara Asubay Meslek Yüksekokulu, Deniz Asubay, Hava Asubay ve Bando Asubay Meslek Yüksekokulu olarak geçiyor. Kara Harp Okulu nedir? Kara Harp Okulu e, Ankara'da e, bulunan bir okuldur. E, ve Kara Kuvvetlerine bağlı, e, bağlı e, ihtiyaçlarını duyduğu sınıf ve miktarda öğrenci alıyor. Askeri kişiliklerde bulunması gereken niteliklere sahip, liderlik özellikleri gelişmiş, askeri sevk ve idare edebilme yeteneği kazanmış, e, yeterli fizik ve e, fiziki ve yeteneğe sahip subaylar yetiştiriyor burada. Ama e, bir de şöyle bir şey yazıyor. E, şeyle, yani broşürlerine bakarsanız, afişlerine bakarsanız, e, itaat etmeyi e, kabullenmiş kişiler. Yani oraya gittin, ya hocam bize sürekli o emirleri veriyor, şu emirleri veriyor, ben kaldıramıyorum demeyeceksiniz. Çünkü orada e, emir e, demiri kesiyor. Yani ona göre gideceksiniz. Gittiğiniz zaman çok, yani çıktığınız zaman direkt memur olarak, yani e, çalışan olarak başlıyorsunuz ve iyi bir maaşla başlıyorsunuz. Yani tabii ki burada e, bir de gönüllülükle yapmak gerekiyor. Yani para için yap, yapayım derseniz biraz e, zor bir alan e, ama gönüllülükle yaparsanız gerçekten e, güzel bir alan. Şimdi arkadaşlar e, orada askeri eğitim ve akademik eğitim var harp okullarında. Ama harp okullarındaki askeri eğitim normal bir e, askerin alabileceği e, eğitim alıyorsunuz. Yani üst düzey bir askeri eğitim değil. Siz orada e, profesyonel e, bir şey oluyorsunuz. Yani bir mühendis oluyorsunuz, bir şey oluyorsunuz. Evet, bir askeri eğitim oluyor ama böyle çok üst düzey bir askeri eğitim değil. Normal bir askeri eğitim oluyor. Yani normal bir askeri eğitimde yani üç aşağı beş yukarı yani bir komandonun alacağı eğitim şeklinde düşünebilirsiniz. Ee, <clears throat> temel askerlik eğitimi, yani burada yazıyormuş zaten. Temel askerlik eğitimi yapılıyor. Ee, ardından işte sevk ve idare edebilme yeteneği kazandırılmakta. Ee, çeşitli sınıflara ait silahların e, taktik seviyede kullanılmasını sağlanmakta. Yani silah kullanımında öğreniyorsunuz. Hocam ben e, hava subay olacağım yani ya da pilot olacağım. Yani e, ben silah kullanmama ne gerek var? Gerek var. Silah kullanmayı kesinlikle öğrenmeniz gerekiyor. İyi bir şekilde kullana, kullanabilme, olma, kullanabiliyor seviyesine geleceksiniz yani. Orada öğretecekler. Yani şimdiden bilmenize gerek yok. E, Temmuz-Ağustos döneminde tatbiki kamp faaliyetleri e, yani sürekli tatbikat oluyor, şey oluyor. Yani böyle ben yaz tatiline gideyim, şey yapayım. E, çok fazla zamanınız olmuyor o konuda. Yani illaki oluyor, şeyler oluyor ama e, üniversitelerde işte üç ay, dört ay oluyor. Burada bir ay, iki ay şeklinde olur muhtemelen. Şimdi arkadaşlar e, hava ha, şey Kara Harp Okulu'nda hangi bölümler var? Endüstri, endüstri ve sistem mühendisliği sayısal alan, makine mühendisliği sayısal alan, işletme mühend işletme bölümü eşit ağırlık alanı, e, uluslararası ilişkiler eşit ağırlık, e, inşaat mühendisliği sayısal, elektronik ve haberleşme mühendisliği sayısal ve bilgisayar mühendisliklerinden oluşuyor. Bu e, bölümler beş yıl olarak e, geçiyor. Bir yılı da zorunlu İngilizce hazırlıktır. Hangi imkanlar var? Ee, yani bir askerseniz spor alanlarıyla ciddi derecede e, haşır neşir oluyorsunuz ya da olmak durumunda kalıyorsunuz. Çünkü illaki bir şekilde yakın dövüşü öğreniyorsunuz, işte e, atışı öğreniyorsunuz, işte koşuyu öğreniyorsunuz, karateyi öğreniyorsunuz. Ya bir sürü şeyi öğreniyorsunuz. Bunlar da artık sizin hobiniz e, ve e, sizin mutlu olduğunuz yerler olacaktır. Yani bir sürü e, imkanlar var arkadaşlar. Çok ciddi imkanlar var. Yani e, o askeri alanlarda şeylerde çok büyük alanlar oluyor ve çok ciddi imkanlar sizlere sunuyorlar. <clears throat> Deniz Harp Okulu Tuzla'da şu anda. E, bunun en önemli özelliği yurt dışına gitme ya da işte e, uzun görevlerde bulunabilme şeyini e, kendinize kabul ettirmeniz gerek. Yani ben gittim işte e, Bir yıl, iki yıl dönmedim olabiliyor. Yani ya da işte üç ay, beş ay dönmedim olabiliyor. Bu şekilde bir e, deniz astsubaylığı oluyor. Deniz astsubaylığında da aynı şekilde mühendislik dalları var. Yani öyle şey değil. Ha, bazen oluyor. E, geliştirme aşamasında illa şeye gitmek zorunda kalmayabiliyorsunuz. Bazen oluyor mühendis olarak çalışıyorsunuz. Mühendislik olarak çalıştığınız zaman da e, tabii gemide de mühendisler oluyor ama normal mühendis olarak çalışmaya baş, başladığınızda e, üretim faaliyetlerinde işte Aselsan'dır, e, o tarz Roketsan'dır yerlerde de e, askeriyenin de kendi şeyleri var, e, mühendisleri var. Onlar, onlar olarak da çalışabiliyorsunuz. Böyle bir avantajı var yani. Onu da bilin yani. Ee, akademik yıl içerisinde eğitim botlar ve okul gemileri ile ilgili eğitim e, yapılmakta. E, açık deniz tatbikatları yapılmakta. E, genç bahariyeler olarak son teknolojiyle donatılmış e, simülatörlerle öğreniyorsun. Önce simülatörle öğreniyorsun, ondan sonra e, normal bölüme geçiyorsun. Hangi e, bölümler var bunlarda? Gemi inşaatı ve gemi makineleri mühendisliği, makine mühendisliği, e, bilgisayar mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği, endüstri mühendisliği bölümleri mevcuttur. E, bilginiz olsun. Yani alanları daha çok yüzmeyle alakalı alanları mevcut. Hava Harp Okulu Yeşilköy'de bulunuyor şu anda. Ee, şimdi burada uçuş süreçlerini öğreniyorsunuz. Ee, yani uçakla ilgili şeyleri de öğreniyorsunuz ama daha çok sizin işiniz öncelikli olarak mühendis oluyorsunuz. Mühendis olduktan sonra e, uçuş eğitimi alıyorsunuz. E, ya ben e, uçuş eğitimi almak istemiyorum olabiliyor. Yani çok şey değil. Yani ama mühendis olduktan sonra uç, uçuş eğitimi alabiliyorsunuz. Ne bölümleri var? Havacılık ve uzay mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, e, elektronik işi, elektronik mühendisliği ve endüstri mühendisliği bölümleri mevcut. Astsubay Meslek Yüksekokulları ile ilgili bilgiler vermeyeceğim. E, merak edenler olursa e, bana danışabilirler. E, çok fazla alanı var. Çok fazla bölüm var. E, bakayım bulabilirsek. Yani mesela e, bir şeyde işletme yönetimi, elektronik ve haberleşme teknikleri, teknikleri, elektrik, bilgisayar teknolojisi, otomotiv teknolojisi, mekatronik, uçak teknolojisi, yapı tesisat teknolojisi, inşaat teknolojisi gibi bölümler var. Yani e, oldukça da geniş alanı var. Yani iki yıllık bölümlerde geniş alanı mevcuttur. Şimdi arkadaşlar ben size e, Milli Savunma e, Üniversitesi'nin e, bir sitesini de tanıtmak istiyorum. Şimdi burada tanıtım faaliyetleri içerisinde e, şurada işte afişlerdir, broşürlerdir, e, sağlık yönetmeliğidir. E, şu anda açılmıyor. Ben size bir bahsetmek istemiştim ama şu anda açılmıyor. Muhtemelen bir güncelleme mevcut. Sağlık yönetmeliğine bakabilirsiniz. İşte e, hangi şeyler var? E, asubay bölümlerinde hangi asubaylık bölümleri var? Onlara da ayrıntılı olarak bakabilirsiniz. Arkadaşlar, şimdi e, bizim üniversitelerde hangi bölümler var? Yani bu e, Kara Harp Okulu'nda endüstri ve sistem mühendisliği var. Sistem mühendisliği mesela ders programında e, şey yapabiliyorsunuz. Mesela harp, silah, alaç, e, atış, e, nazariyat diye e, geçiyor. Yani şimdi normal şekilde e, bir endüstri ve sistem mühendisliğinde bunu görmüyorsunuz. Ha, mezun olduğunuz zaman siz endüstri ve sistem mühendisi mi oluyorsunuz? Evet. E, belli bir çalışma yılını tamamladıktan sonra o mühendislik dalında özel alanda çalışabiliyor musunuz? Evet. Yani bu şekilde hem e, askeri eğitim alıyorsunuz, askeri eğitimdeki endüstri alanını alıyorsunuz. Hem de normal endüstri bölümünü alabiliyorsunuz. Mesela en çok merak edilen şey e, sizlere paylaşmak istiyorum. Mesela Hava Harp Okulu'nda e, mesela Havacılık ve Uzay Mühendisliği bölümünü <coughs> görelim. E, neler var işte? Harita ve e, seyir, seyir sefer var. İşte e, mukavemet var. Akışkanlar mekan, mekaniği var gibi e, yani normal standart bölümler var. Ama e, işte askeri alanları kullanabilecek e, derslerde mevcuttur. Yani bu e, şeylere e, ayrıntılı olarak bakabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar bölümler. Şimdi e, sizlere bir de şey, şey tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Şimdi hocam ben e, şey düşünüyorum, işte sağlık bilimleri, e, yani sağlık alanı düşünüyorum. Yani askeri de bildiğim kadarıyla tıp oluyordu, doktor oluyordu. Onlar nasıl olacak diye aklınızdan geçebilir. Ee, orada arkadaşlar şöyle bir durum var. Milli Savunma Üniversitesi adına almıyor. Milli Savunma Üniversitesi'nin e, tıp alanı yok. Burada Sağlık Bilimleri Üniversitesi artık devreye giriyor. Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde e, nasıl oluyor süreç? Burada e, dikkatinizi çekerim. Yani harp okullarında M S Ü'ye girmek zorundasınız. Ama bunda M S Ü'ye girme zorunluluğunuz yok. Direkt üniversite tercihi yapıyorsunuz. Yani tıp bölümünü tercih ettiniz diyelim ki Yerleştiniz. Yerleştikten sonra e, sizi mülakatlara alıyorlar. Yani o az önce gösterdiğim mülakatlara alıyorlar. Mülakatları geçerseniz o bölüme başlıyorsunuz. Hocam ya tamam başvurduk, girdik ama geçemedik, ne olacak? Yani açıkta mı kaldık ya da şey mi oldu? Ee, ya da ben o sıralamamla diş hekimliğini de yazabiliyordum. Diş hekimliğine de gidebiliyordum. Yani niye, yani benim zararım ne diye düşünebilirsiniz. Hiçbir zararınız olmuyor. Yerleşemediniz diyelim ki, orada elendiniz. Ee, Ö S Y M'ye bir matbu bir dilekçe yazıyoruz sizlerle birlikte. Siz de yazabilirsiniz. Yönlendiririm her türlü. E, dilekçede üç şekil, şekli var. Birincisi e, tercihlerimin e, altına işte şu tercih, işte Milli Savunma Üniversitesi'ni yazmışım. Altında yerleşebileceğim sınav puanımın yettiği bölüme yerleşmek istiyorum e, yazabilirsiniz. İkincisi yeni tercih listesi olup e, oluşturup işte bu tercihlerin arasında e, birine yerleşmek istiyorum dilekçesi yazabilirsiniz. Üçüncüsü ben yerleştim ama bir sonraki sene sınava hazırlanmak istiyorum. Orta öğretim başarı puanımın kesilmemesini istiyorum diye dilekçe yazıyorsunuz. Bunlardan yani üçünü hangisini tercih ederseniz onu yapabiliyorsunuz. Eğer sınav yani yerleşebiliyorsanız normal bir, iki, üçünde yerleşebiliyorsanız yerleşiyorsunuz. Yerleşemiyorsunuz da zaten sınav puanınız zaten otomatikmen e, kesilmiyor. Şimdi hangi bölümler var? E, sağlık alanında hangi bölümler mevcut? YÖK Atlas'a girdiğiniz zaman şöyle yazıyor genellikle. Ya İçişleri Bakanlığı adına ya da Milli Savunma Bakanlığı adına. İçişleri Bakanlığı adına olanlar jandarma. Jandarma alanlarında oluyor. Ee, Milli Savunma Bakanlığı adına olanlar direkt harp okulları adına şey oluyor. Ee, burada normal öğrencilerle, yani o bölümü okuyan öğrencilerle ders alıyorsunuz. Ama mezun olduğunuz zaman e, teğmen olarak mezun olup e, askeriyede göreve başlıyorsunuz. Hangi bölümler var? İşte e, diş hekimliği bölümü var mesela. E, burada bir eczacılık görmemiz gerekiyordu. Evet. Eczacılık bölümü var mesela. E, başka e, şurada tıp bölümleri var. Tıpta şöyle ayrılıyor arkadaşlar. Erkek e, Ankara e, ve İstanbul adına e, bir Ankara İçişleri Bakanlığı adına var. Ankara Milli Savunma Bakanlığı adına var. Ee, Ankara e, Kız Milli Savunma Bakanlığı adına var. Ee, İstanbul Erkek e, Milli Savunma Bakanlığı adına var. Yani bunların hepsi farklı puanlarla, farklı puan türleriyle alıyor. Ayrıntılı olarak inceleyebilirsiniz. Ama mesela e, birini inceleyelim. E, Milli Savunma Bakanlığı adına olan tıp alanını açalım mesela. E, E K S başarı sıralamalarına bakarsak e, otuz yedi bin sıralamayla almış. T Y T otuz yedi bin e, sıralama, A Y T'sini göremedik. Evet. Ee, Y K S puanlarına baktığımız zaman e, dört yüz altmış iki e, puanı e, mevcut. E, bu sıralamada aşağı yukarı otuz otuz beş bin sıralamayla alıyor. Yanlış bilmiyorsam normalde burada yazmış olması gerekiyor ama ben şu anda bulamıyor olabilirim. Arkadaşlar e, burada yani kaç net yapmamız gerekiyor diye bakarsanız diyelim ki şurada işte e, erkek Sağlık Bilimleri Üniversitesi erkek e, İçişleri Bakanlığı adına olan şeyi e, görelim. Mesela dört yüz seksen üç puanla almış ki tıplar genellikle e, dört yüz doksan dört yüz doksan beş falan üzeri alınıyor. Biraz daha düşük oluyor bu e, şeyler. E, Türkçe yirmi beş net, işte sosyal dokuz nokta yetmiş beş net, matematik otuz beş net, fen on yedi nokta elli net bu şeyde T Y T'de. A Y T'ye geldiğimiz zaman matematik otuz yedi nokta yetmiş beş, fizik on iki nokta yetmiş beş, kimya on elli, biyoloji dokuz yirmi beş net yapmanız gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra başvuruda bulunabiliyorsunuz. Eğer merak ettiğiniz noktalar varsa bununla sıralamaları zaten ben yarın şeyleri paylaşacağım. Milli Savunma Üniversitesi ile ilgili bilgileri E B A'da paylaşacağım. E B A'da paylaştıktan sonra onları e, görebilirsiniz. Oradan ayrıntılı olarak inceleyebilirsiniz. İşte kaç puanla alıyor, kaçta kapatıyor, bunlara bakabilirsiniz. Sormak istediğiniz noktalar olması halinde de bana e, bireysel olarak ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar dilerim.